Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. İtalya Başbakanı Meloni'den Türkiye açıklaması. Değerli izleyenler, Meloni, Endonezya'nın Bali adasındaki G20 Liderler Zirvesi'nin ardından zirveyi ve temaslarını değerlendiren bir basın toplantısı düzenledi. G20 Bali Zirvesi'nin karışık bir dönemde gerçekleştiğini belirten Meloni, birçok gözlemciye göre bu zirvenin başarısızlıkla sonuçlanması için temel bileşenler vardı ancak bana göre zirve başarılı geçti. En sıkıntılı konu, Ukrayna'ya yönelik Rus saldırganlığının yönetimiydi. Rus saldırganlığı karşısında neler olduğunu görmemiş gibi davranamazdık ifadesini kullandı. Meloni, Ukrayna meselesinde krize çözüm aramaları gerektiğinin farkında olduklarını vurgulayarak, ama saldırıya uğrayan milletin iradesini göz ardı edemeyiz. Zelenski ile bir an önce çatışmadan çıkmak için bir anlaşma yapmayı umuyoruz, yorumunu yaptı. Meloni, Mısır'ın Şarm El Şeyh kentinde geçen hafta katıldığı Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi 27. Taraflar Konferansı dolayısıyla Akdeniz ülkelerine odaklandıklarını aktararak şunları kaydetti. Akdeniz ülkeleri üzerine olan promosyonun bir parçası olarak burada örneğin Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile bir görüşmemiz oldu. İtalya ve Türkiye, tarihsel olarak Akdeniz'de iki ana oyuncudur. İki milletin birbiriyle örneğin enerji krizi konusunda, örneğin göç krizi konusunda bu şekilde konuşması önemlidir. Zirvenin gündeminde enerji, gıda krizi, sağlık ve dijitalleşme gibi başlıca konuların yer aldığına işaret eden Meloni, biz enerji konusunda bu krizin çok uzaklardan geldiğini, bu savaşın bir ürünü olmadığını ama savaşın keskinleştirdiği bir sorun olduğunu söyledik. Bu kriz, milenyumda yapılan yanlış tercihlerden kaynaklanıyor, dedi.